Ben iki bin altı yılında yürüme bozukluğu, konuşma bozukluğuyla, denge kaybıyla rahatsız oldum. Devamlı yatalak bir hastaydım. Her şeyimi bitirdim. İbadetimi, yaşantımı bitirdim. Ne kendime, ne aileme, ne topluma faydalı bir insan haline gelmedim. Yeme, içme, çıkarma dışında her şeyim olumsuzdu. Kalkıp yürüyemiyordum. Sosyal hayatım, yaşantım bitikti. Tedavi gördüm. Yani tıpta, hastanelere gittim, M R'da, tümde tahliller yaptırıyorum, tahliller sağlam. Ama kalkıp gezemiyorum, yürüyemiyorum. Derken beyinden bir rahatsızlık olduğunu söylediler. Ameliyat ol dediler. Ben de ameliyat olmadım. Ömer Bey ürünlerini ben bir buçuk senedir kullanıyorum. Şimdi Allah'a şükür derdimi anlatabiliyorum. Anlatanı dinleyebiliyorum. Cevap verebiliyorum. Ama önce bunların hiçbirisi yoktu. Daha rahat yürüyorum. Koşarken yürümekten daha iyi koşuyorum. Ben Ömer Bey'in reklamcısı değilim. Ortağı değilim. Sade sağlığıma kavuştuğum için önce Rabbimin, sonra Ömer Bey'in sayesinde ve bunu insanlığa tanıtmak istiyorum. Ben faydalandım, herkes faydalanmasını istiyorum. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun ürünlerinden ben yaşayan bir ölüyken bu hale geldim. Allah yar ve yardımcısı olsun. Biz her zaman yanındayız.